İster tiyatro sahnesinde, ister sinema filminde ya da ekranda onu izlerken işine ne kadar özenli yaklaştığını ve ne kadar yetenekli olduğunu düşünmeden edemiyorsunuz. Genç, yetenekli, kıvırcık saçları ve renkli gözleriyle oldukça yakışıklı. Hayatını da kariyerini de ne şöhret, ne para, ne de popülerlik üzerine kuranlardan. Yalnızca yaptığı işin hazzıyla mutlu olanlardan. Cem Yiğit Üzümoğlu bir Mart bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'da İngilizce öğretmeni bir anne ve babanın tek çocuğu olarak doğdu. Anne ve babası o daha çok küçükken ayrıldı. Üzümoğlu annesiyle birlikte yaşadı. Hürriyet'e verdiği röportajda şöyle demişti: Güçlü kadınlarla büyüdüm. Annem, teyzelerim, anneannem, kardeşleri ve halam. İçimize sığmayan, sevgimizle kendimizi büyüttüğümüz bir aile. Erkekler genel olarak ikinci planda. Açıkçası bu durum benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben ailemin Karadenizli kadınlarından çivi çakmayı, boya yapmayı, halı yıkamayı, çeşit çeşit yemek pişirmeyi, yamamı dikecek kadar iğne iplik kullanmayı öğrendim. Onlar olmasaydı ve bu kadar sevgi içinde büyümeseydim, mutluluğu içimde asla aramazdım. Herhalde o yüzden de hep onu arayacağım. Çocukken kızlarla daha iyi anlaştığımı düşünürdüm. Öyleydi de gerçekten. Daha duygusal ve karmaşık gelirlerdi. O zamanlar kız arkadaşlarımı anladığımı zannederdim. Şimdi fark ediyorum ki hiçbir şey anlamamışım. Oyuncu olmaya karar verdiğinde daha ortaokul sıralarındaydı. Okullar arası İngilizce drama yarışmalarında yer aldı. Hem de üç sene üst üste. İlk yıl küçük bir roldeydi ama kendini gösterme şansı yakaladı. O yıl umut vadeden oyuncu olarak seçildi. İkinci yıl biraz daha büyük bir roldeydi. Bu kez en iyi yardımcı oyuncu seçildi. Üçüncü, yani son yıl ışığıyla parlamaya başlamıştı. Başrol için sahneye çıktı ve en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Artık ileride oyuncu olacağından, bu yolda yürüyeceğinden emindi. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Oyunculuk Bölümünden mezun oldu. Hindistan ve Polonya'da fiziksel tiyatro ve modern dans üzerine çalışmalar yaptı. İstanbul Üniversitesi'nde tiyatro eleştirmenliği ve dramaturji alanında yüksek lisans yaptı. Okuldan mezun olurken hayali Anadolu'da tiyatro açmak ve orada faaliyet yapmaktı. Ama ne maddi durumu ne kişisel koşulları buna uygundu. Birçok tiyatro oyununda yer aldı. Nisan iki bin on yedide yirmi birinci Afife Tiyatro Ödülleri'nde Troas ile yılın en başarılı genç kuşak sanatçısı ödülüne layık görüldü. Bu ödül üstündeki sorumluluğu arttırıyordu. Konservatuardan yeni mezun olmuş, büyük umutlarla her gün tiyatro sahnesine çıkmanın hayalini kuran bir gençti. iki bin on sekiz yılında Kalp oyununda rol aldı. Hürriyet'e verdiği röportajda bir diğer oyununuz Kalp, sahnede eşcinsel bir karakteri oynayacak olma konusunda hiç tereddüdünüz oldu mu sorusunu hiçbir zaman diyerek yanıtlamış. Hikaye bin dokuz yüz seksenlerde geçiyor.
L G B T İ konusunda sizce ne kadar yol alındı? Bu karakter size ötekileştirilenler hakkında ne öğretti sorusuna ise şöyle karşılık vermişti. Toplumun bir kesimi bilinçlendi, dernekler kuruldu, sempozyumlar gerçekleştirildi, mücadeleler verildi ve veriliyor. Belli bir kesimin düşüncesi değişmeden, politikalarını gözden geçirmeden, insanları ötekileştirerek, hayatta yer vermeyerek bir yol alınabileceğine inanmıyorum. Çünkü bu yolu kat edecek olanlar bizler değiliz. Onlar. Gördüğünüz gibi oynadığım karakter bana L G B T'liler dedirtmiyor, biz dedirtiyor. Demek ki bir şeyler öğrenmişim. Ne mutlu. iki bin on dokuz yılında ise İbrahim Çiçek'in yönettiği Evlat isimli oyunda rol aldı. Televizyondaki ilk rolü iki bin on yedi yılında Kanal D'de yayımlanan Adı Efsane dizisinde canlandırdığı Hakan Şahin rolüydü. Bu dizi yirmi dokuz bölüm sürdü. Üzümoğlu dizideki performansıyla çok beğenildi. iki bin on sekiz yılında Netflix'in ilk Türk orijinal dizisi Hakan Muhafız dizisinde Emir karakterini canlandırdı. iki bin yirmide Netflix'in orijinal dizisi Rise of Empires dizisinde başrol olarak yer aldı. İstanbul'un fethini anlatan belgesel dizi türündeki projede Üzümoğlu Fatih Sultan Mehmet olarak yer aldı. Fatih Sultan Mehmet'i canlandırmak için at binmeyi, kılıç kullanmayı bilmek yetmez. Dünyanın en büyüğü olmak için yanıp tutuşan yirmi bir yaşındaki bir gencin duygusunu yakalamak gerek. Cem Yiğit Üzümoğlu bunu başardı. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye bu karakterle ilgili şunları söylemişti. Çok keyifliydi. Her yaptığımız işte işin kendisinden aldığım bir şey var. Cebime, kalbime attığım. Fatih Sultan Mehmet'i canlandırırken işin boyutları çok değişmeye başladı. Ama duygular ve durumlar üzerine çalışırken ölçekler o kadar büyüdü ki bir de set ortamı çok başkaydı. Figüranlar, atlar, alevler, kılıçlar, kim olsa çok gaza gelirdi. Ben de gaza geldim. iki bin yirmi bir yılında Netflix'in orijinal filmi Kin filminde başrol olarak yer aldı. Filmde Emre Tuncay Kökdemir karakterini canlandırdı. Yıllar içinde tarihi karakterleri canlandırmada ne kadar başarılı ve iştahlı olduğunu gördük. Bu kez de karşımıza Halikarnas balıkçısı olarak çıktı. Şakir Paşa Ailesi dizisi daha ilk bölümüyle ekranda fırtınalar estirdi. Cem Yiğit Üzümoğlu bu dizide Vahide Perçin, Fırat Tanış, Devrim Yakut gibi usta sanatçılar ve pek çok genç yetenekle birlikte kamera karşısına geçmeye başladı. Cevat Şakir Kabaağaçlı yani Halikarnas balıkçısına can verdiği performansıyla izleyiciden tam not aldı. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda "Sen yakışıklı adamsın, niye bunun ekmeğini yemiyorsun? Sen de çok rahat bir yalının yakışıklı çapkını olabilirsin" denince şöyle karşılık vermişti. Yakışıklılığımı bir değer olarak görmedim. Mesela ben güzelliğime dert yanıyor olursam saçım beyazladığında çok üzülebilirim, kırışığım olduğunda çok mutsuz olabilirim. Derdim bu olacağına zihnimi, sanatsal yönümü, aklımı, fikrimi, düşüncelerimi, oyunculuk tekniğimi geliştiririm.
Tüm bunların yanı sıra ünlü oyuncunun fotoğraf merakı var. iki bin yirmi üç yılında ilk sergisini açtı. Sergide analog makineyle çektiği iki bine yakın fotoğrafın arasından seçtiği kırk altı siyah beyaz fotoğraf yer alıyor. G Q dergisinden Dilan Günaçtı'ya verdiği röportajda fotoğraf tutkusundan şöyle bahsetmişti. Yıllar yıllar önce dedemden kalan bir fotoğraf makinesi vardı. O makineyle çeke çeke, merak ede de gelişti herhalde. Fotoğraf çok önemsediğim bir dünya ve normalde girmeyeceğim yerlere tanık olamayacağım hikayelere dahil olmamı sağlıyor. Bir gün nokta net'ten Yaren Çolak'a verdiği röportajdaysa şöyle demişti. on beş on altı yaşlarım. Sonra devam etti. A E bir'den sonra daha kötü bir makinem oldu. Onunla çektim. Sonra daha iyi bir makinem oldu. Sonra bir tık daha iyi, bir tık daha iyi. İlgim arttıkça tamam ben kendi filmlerimi kendim yıkayayım demeye başladım. Siyah beyaz fotoğrafa bulaşmam da böyle oldu. Çünkü renkli film yıkaması zor. Evde öyle bir teçhizatım yok. Ayrıca siyah beyaz düşünmesi daha kolay. Söylemek istediğini daha çok ortaya çıkartıyor. Daha soyut bir yere götürüyor fotoğrafı. Hikayeyi daha soyutlaştırıyor. Magnum fotoğrafçılarını çok seviyorum. Hepsi aynı ekol değil ama elli sonrası seksenlere kadar seksen beş doksanlar da dahil olmak üzere çekilen fotoğraflar benim o kadar hoşuma gidiyor ki ben de kendi fotoğrafçılığımda öyle bir şey yakalamak istiyorum. Onu uzaktan tanıyor, severek izliyoruz. Ancak çok da tanımıyoruz sanki. Magazinden uzak, sosyal medyada alışkın olduğumuz şekilde aktif değil. Sadece eşiyle var olmak istiyor. Çok çalışkan ve bundan çok mutlu. G Q dergisinden Dilan Günaçtı'ya verdiği röportajda kendimi çok çalışkan olarak tanımlarım. Çalışmak benim hayatımın neredeyse tamamını kaplıyor. Ya da başka türlü ifade edecek olursam hayatımın tamamı işimle bir şekilde ilişkili oluyor. Kesinlikle sahneye daha yakın hissediyorum. Çünkü ortaya çıkan eserin en kolektif halinin tiyatro olduğunu düşünüyorum. Montajı bittikten sonra tamamlanan ve ölen değil, her sahnelenişte yeniden var olan bir yapısı olması, iletişimin doğrusallığı ve tabii ki beni mutlu etmesi ve mutlu ettiğime tanık olmam. Özgürce işimi yapabildiğim ve mutlu olabildiğim, iyi dostluklar kurabildiğim işler istiyorum. Beraber çalışmaktan keyif aldığım ve geriye dönüp baktığımda özlem duyabildiğim işlerde yer almak istiyorum ifadelerini kullanmıştı. Kamera arkasında da yer almayı seviyor. Geleceğe dair hayallerinde yönetmenlik de var. Derdi hiçbir zaman para olmadı. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda para kazanmaya daha odaklansaydım diye ileride kafanı duvarlara vurur musun sorusuna şöyle yanıt vermişti. Vurmam. Kazanacak olsaydım herhalde o kazanma yollarında olurdum. Derdim yalnızca para kazanmak olsaydı o zaman muhtemelen seninle fotoğraf sergisi ya da altın portakal değil başka şeyler konuşuyor olurduk. Diğer şeylere önemsiz demiyorum ama benim dert ettiğim o kadar çok başka şey var ki saçıma, yüzüme, kıyafetime dikkat edene kadar ben daha şu kitabı okumadım, daha şu filmi seyretmedim. Şöyle bir sergi var. Bunları bilmiyor olmak delirtiyor. Hafif göbek bağlamak değil.
Hürriyet'e verdiği röportajda on yıl sonrası için hayaliniz ne sorusunu ise hayatta olmak diyerek yanıtlamıştı. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.